Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ne mi videosu çekiyoruz? Odamda ne var videosu çekiyoruz. Arkadaşlar şurada bir yerde okulda çantamda ne var videosu çekmiştim. Bugün de odamda ne var videosu çekeceğim arkadaşlar. Bence gayet iyi bir video olacak. İzlemediyseniz, izlemediyseniz o okul çantamdaki videolarımı mutlaka izleyin arkadaşlar. Abone olup ve like attıysanız ve bildirimleri açtıysanız videomuza başlayalım. Abone olun arkadaşlar. Şimdi annem arkadaşlar Esra Lo izliyor.
Babanın karşısına geçip ben bu işi yapacağım dedin mi? Niye bunu söyledin? Ben baba gidiyorum bu nokta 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 işi yapacağım.
Odamız yani şöyle böyle arkadaşlar, ilk olarak yatak. Annem süpürgeyi buraya koyuyor, süpürge. Böyle de burada oyuncaklarım var. İşte hedef videosu gelsin mi arkadaşlar, yorumlara yazın. Belki yarın hedef videosu gelir. Bebeklik fotoğraflarım. Arkadaşlar bebeklik fotoğraflarımı yapacaktım da yapamadım ama gelsin, gelebilir. Şöyle bir tane küçük çekmece var.
Haline de geldi. Ee, bunu yapabilmen için ailenden
İçinde on lira var, on lira var.
Babasını alıyor.
Sonra
Özge seni
cetvel, nerf mermi, hedeflerimi bununla yapıyorum.
atıyorum ki oryantalde biraz
Ş- şöyle.
şeyleri böyle
Şöyle küçük bir tane şey var.
Ailenden kaçmana gerek yok. Zaten müsaade etmezler böyle bir şeye. Daha dedim yani ilk peşimi bırakmıyorlar. O kadar da
Sonra domino.
Kessinler diye.
Öyle bir şey ya. Domino videosu gelsin belirtin. Bilmiyorum. Arkadaşlar burada bir şeyler göstermeyi unuttum. Böyle okul kıyafetlerim, kıyafetlerim, montum. Sonra battaniye, battaniye var işte. Altta da çantam var.
Senin annen baban senden kopamaz. Niye?
Şu bölümde de işte böyle şeyler, atletim falan var işte. Geceliklerim var arkadaşlar genellikle orada. Şu kısımda da şöyle göstereyim. Çoraplarım var. Çoraplarım var. Böyle bir şey var arkadaşlar. Benim telefonumun kılıfı. Annem bana az önce üç tane kılıf aldı. Bir o e, süpermenli kılıf. Hemen getiriyorum arkadaşlar.
Verdiği
İki dakika bekleyin.
Sen var ya dünyanın seni nerelerden toplasınlar. Senin annen senin önüne gene bir sofrayı kurar. Bunu seni sevdiği ve değer verdiği için yapar. Bir de babama
Geldim, geldim. Arkadaşlar. Şöyle bir böyle bir kılıf var. Bir de şöyle bir tane şöyle şeffaf var arkadaşlar. Şöyle kolay katlanabiliyor. Bir tane de şöyle Tom ve Jerry'deki şey var işte. Onun solda arkadaşlar eldivenlerim falan da var. Burada okul kıyafetlerim var. Ben okula giderken odamda giyiniyorum. Burada şöyle bir tane kalem şeyi var böyle. Adımla üstümüz. Arkadaşlar ben bir tane Toy Box'lardan Toy Box'tan böyle yapboz çıktı, onu yaptım. Sonra şunu tanıtım videosunu gelmişti. İzlemediyseniz izleyin, kumbaram var. Böyle K F C'li. Hmm. Burada böyle okuduğum kitaplar var. Man, man, mandala falan var. Mandalayı bilirsiniz. Günlüğüm var. Arkadaşlar mandala videosu gelsin mi? Bakın böyle manga. Mandala videosu çekebilirim arkadaşlar. Böyle çok kovam var. Babamın ilaçları var. Çanta yerim var. Çalışma masam var. Sonra geldik kıyafet bölümüne. Şu an yukarıda şu an yukarıda formalarım var. Böyle arkadaşlar yani kıyafetlerim var.
Öyle bir şey bırakabilirsiniz. Size böyle bir hak doğmaz. Fakat oradaki diyor yanlış bir reflekste bulundum. Kabul ediyorum ama
Kıyafetlerim var. Şurada işte bebek yok fotoğraflarım var. Şurada bir tane bardağım var. Şurada bir şeyim var. Bunu teline diye bir, diye bir şey var ya işte. Bakın arkadaşlar bu böyle, bunu böyle sallıyorsun.
Beni korkuttu, beni tedirgin etti. Ee, riskin e, ona gelecek olan kötülüğün farkında değildi diyor.
Bir de şöyle bir çömleğim var. Arkadaşlar ben daha bunu birinci sınıftayken yapmıştım. Beşiktaş, B Ş G.
Çok böyle kritik yaşlarda. Orada en fazla sevgi altın bilezik. Fakat on dokuzdan sonra yirmi
Şöyle bardak var arkadaşlar. Ata binmiştim. Burada bir tane yavaş şöyle dur. Şurada mangala var. Bakın şöyle. Mangala var. Şurada da ayıcık. Ayıcık falan var. Eskiden balıklarımız vardı, öldüler. Allah rahmet eylesin. Su ısıtıcısı. Bunu bilmiyorum adını. Adını unuttum. Adını unuttum. Arkadaşlar bir de böyle bir tane takvim. Öğretmenimiz yapmıştı. Takvim.
Şöyle kukla. Valla gösterecek bir şey kalmadı. Şöyle de bir tane pencere var. Apartmanı çekiyor. Yani bunlar bak. Heh. Şu altta arkadaşlar seccade falan da var. Seccadeleri oraya koyuyoruz. Şurada görüyorsunuz şu kutunun içinde Kur'an-ı Kerim falan var. Kur'an-ı Kerim. Cüz. Neyse arkadaşlar. Burada bir de kitaplık hanım var. Şöyle. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve mutlu kalın. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi o zaman video, hadi o zaman videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.